Evet, geçen sefer söylemiştim arkadan daha güzel oluyor diye. Aa, bak arkadan iyi ki çekmişiz. Ekranı da değiştiriyor renklerini sürekli.
Ha.
Gördünüz mü ekranını?
Evet, gördüm şimdi. Tamam, ekranı gördün mü?
Arka koltuğun ekranı ne yapıyor acaba, ona da bakalım.
İyi şu an. Bak şimdi.
Evet, arka koltuğun ekranı hareketsiz arkadaşlar. Ama güzel.
Aa bak bagajı aç.
Evet, şu an ışık gösterisinde bagajı açıyor araç. İyi, şarjdayken yapıyor bunu bu.
Bak bak aynalar da oynuyor bu arada.
Evet, aynalar oynuyor. Ön tarafı yakıyor, söndürüyor. Bir şeyler bir şeyler.
Ha, camları açıp kapatıyor. Camları açıp kapatıyor.
Evet, camları açıp kapatıyor şu anda. Bagajı yarıya kadar indiriyor, sonra tekrar açıyor.
Gitti.
Yarıda bıraktı. Bırakmaz normalde. Kapatıyor. Evet, kapattı. Başka model seç.
Açıyorum.
5 taneydi bunun. 5 modu vardı. Işık gösterisi modu.
Aracın kilidini açın diyor. Ay, aracın kilidini açın diyor. Bir saniye.
İyi, şarjdayken yapıyormuş. Zaten geçen sefer içinden çıkın aracın falan demişti. Yani park halinde olmayı bekliyor zaten araç bir ışık gösterisi yapmak için.
Şunu diyor. Hı.
Evet, şimdi başka bir mod mu seçtin?
Tamam, şimdi başlıyor. Atlamıyor. Evet, başka bir Siber Senfoni açıyoruz.
Siber Senfoni, bakalım neymiş.
Başlıyor.
Çok iyi ya. <laughs>
Aynaları açıp kapatıyor.
Camlar açtı şu anda, camları açtı. Işıklar kapalı olduğu için tam binanın ışıkları, camlar gözükmüyor. Ama ışık görüntüsü güzel olsun diye özellikle kapalı tutuyoruz zaten.
Mal sahibine çekmezse arammış. Tamam da oynuyor.
Seviyorsun liderim bu ışıltılı hayatı ya.
Evet ya, mal sahibine çekmezse arammış.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Tesla burada ne kadar numara yaparsa yapsın senin gözün bu arabada, ben bunu biliyorum.
MG başka canım, MG.
Aynaları, camları.
Aynaları kapattı, camları açtı. Aynaları açıyor, camları tekrar daha çok açıyor. Kapattı aynaları.
Bu çok güzel değil mi ya?
Enteresan ya.
Bagajı gene açtı.
Bunlarla oyun çıkartmışlar işte.
Ya bunu şuradan birleşik
Eğlenceli mi? Evet, eğlenceli. Yani hani bütün eğlenceler böyle saçma sapan değil mi zaten?
ama birleşik yapınca çok güzel olur bütün Tesla'yla.
Evet, bu başka Tesla'larla tümleşik de gösterileri birbirine koordineli yapılabiliyormuş. Başka bir mod mu açtın şimdi?
Evet, bir tane daha açalım.
Yarın da arkadaşlar Tesla'nın dışarıda satılan kendi yatağı var bir tane şişirmeli pompalı. Onunla oluşturduğumuz yatağa bakacağız. Eymen kardeşimiz var bir tane. Burada Yusuf da var. Onları bir yatıracağız içinde iki kişi. Bakalım nasıl yatıyorlar Tesla'da. Karavan gibi yatak olarak nasıl kullanılıyor? Bu geniş araç, büyük araç. Onu bir göreceğiz. Evet, bir mod daha açıldı. Geçen merak edenler olmuştu. Tesla'nın şarj aletiyle bizim MG'yi, şu kapıda duran MG'yi şarj etmiştik. Ama bir tık
Senin kullanımına göre, senin, evet.
Kapattı.
Böyle daha açalım mı?
Tamam, açacak mısın başka? Sen bilirsin. Kıyam abiye sor. İzlemek istiyor mu?
Yo. Işık gösterisi sıkıntı değil yani.
Aa, burada Legends'ta gittiniz mi ışık gösterisine?
Ha?
Legends'ta gittiniz mi su gösterisine?
Gittik.
Ay, o daha güzeldir.
Bu da mod göstermek istersen.
Bunun modu da bu. Doktor İlker yazmış. <laughs>
Bana
Sadece Doktor İlker değil canım. Başkaları da geldi orada sanki. Evet, burada ışık yansıma yapıyor. Şöyle biraz yakından çekeyim. Bu değişik bir modmuş bak. Bunda arka bagajı açmadı bakalım. Yan aynalarını kapattı. Camları açtı. Ama arka bagajı açmadı. Bir de bu modda ön ekranı açmıyor.
Şey, eşya.
Şuradan arkadan gözüküyor bak. Ön ekran açılmıyor.
10 dakika durmadı daha.
Evet, bu da böyle bir mod.
Şeyi sorayım ya.
Bitti. Işık gösterisi arkadan arkadaşlar. Tesla'da.
Telefon.
Bunun konu başlığı Tesla ışık gösterisi. Tesla arkadan ışık gösterisi olsun. Ondan sonra yarın da yatak videosunu çekeriz. Öbür günde bir yolculuk videosu çekeriz falan. Böyle gider işte.
Yatırım müdürü.